Merhaba sevgili öğrencilerim, yedinci sınıf Türkçe dersi ikinci dönem birinci örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, bundan başka da yine Türkçe ya da diğer derslerden yazılı anlatımları yapacağım. Onları da yine takip edebilirsiniz. Bir metnimiz var. Bu metne göre üç tane soruyu yanıtlayacağız. Hemen bu metni iyi bir şekilde okuyalım. Dünyada akıl sınırlarını zorlayan birçok doğa olayı yaşanmaktadır. Bunlardan biri de hayvan yağmurlarıdır. Milattan sonra birinci yüzyılda Roman doğa bilimci De Elden gökyüzünde kurbağa ve balıkların düştüğünden bahseder. iki bin yılının yazında Etiyopya'da aniden gökyüzünden milyonlarca balık düşmüştür. Haziran iki bin dokuzda Japonya'da kurbağa yağmıştır ve Arjantin'de iki bin yedide insanlar kendilerini bir yılan duşundan korumak zorunda kalmıştır. Bu hayvan yağmurlarının bilimsel somut bir açıklaması olmasa da hortum, kasırga ve güçlü rüzgarlarla ilişkili olduğu düşünülmektedir. Bu metinden aşağıdaki yargılardan hangisi kesin olarak çıkarılır diyor. Hayvan yağmurları ilk kez milattan sonra birinci yüzyılda gerçekleşmiştir. Çocuklar, De Elden birinci yüzyılda gerçekleştiğini söylüyor ama bundan önce yağmış mı yağmamış mı ben onu bilmiyorum. A seçeneğini eledim. B seçeneği belli süre aralıklarla hayvan yağmurları gerçekleşmektedir. Bence bu kenarda kalması gerekiyor. Bilim hayvan yağmurları konusunda net bir açıklama getirmiştir diyor. Çocuklar, baktığım zaman bu hayvan yağmurlarının bilimsel somut bir açıklaması olmasa da net bir açıklama getirmemiştir. Maalesef C seçeneğini eledim. Arjantin'e iki bin yedi yılında yılan yağmıştır diyor. Baktığım zaman Arjantin'e de iki bin yedide insanlar kendilerini bir yılan duşundan korumak zorunda kalmıştır. Yılan duşundan, yani direkt burada yağmurun kendisinden bahsetmiyor sevgili öğrencim. Dolayısıyla orada da bir kesinlik yok. Ama belirli süre aralıklarla hayvan yağmurları gerçekleşmektedir. Doğru cevabım B seçeneği. Metne göre iki numaralı sorumuz. Bu metindeki yazım yanlışı aşağıdakilerden hangisiyle giderilebilir diyor. Sevgili öğrenciler, baktığım zaman A seçeneği yüz yılda ifadesi yüz yılda şeklinde, yani bitişik bir şekilde yazılmalıdır. Kesinlikle doğru. Metindeki doğa sözcüğü büyük harfle başlatılmamalı. B seçeneğini eledim. Burada var doğa bilimci. Meslek isimleri büyük harfle başlamaz. Milattan sonra büyük harf kısaltması arasına nokta konulmaz. Eledim. Olmasa da ifadesindeki D daha bitişik yazılmalıdır diyor. Çocuklar şuradan hemen bulalım. Somut bir açıklaması olmasa da D'nin D'nın burada dahi anlamında kullanılan bağlaç olan D olduğunu görüyorum. Bunun da ayrı yazılması gerekiyor. Cevabım A seçeneğidir. üç numaralı sorumuz. Bu metindeki numaralandırılmış yerlerin hangisine herhangi bir noktalama işareti getirilemez diyor bize. Bakalım hemen. Çocuklar, dünyada akıl sınırlarını zorlayan birçok doğa olay yaşanmaktadır. Tamamlanmış bir cümle, noktamı ekledim. Bunlardan biri de hayvan yağmurlarıdır. Milattan sonra birinci yüzyılda Roman doğa bilimci De Elden gökyüzüne kurbağa ve balıkların düştüğünden bahseder. Noktamı koydum, tamamlanmış bir cümle.
iki bin yılının yazında Etiyopya'da aniden gökyüzünde milyonlarca balık düşmüştür. Haziran iki bin dokuzda ve Japonya'da kurbağa yağmıştır. üç numara demiş. Çocuklar burada V bağlacı var. V bağlacından önce burada herhangi bir şekilde bir noktalama işareti olmaz. Doğru cevabım C seçeneğidir. dört numaralı sorumuz. Bırakmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir alışkanlıktan veya bir işten vazgeçmek anlamıyla kullanılmıştır diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Mektubu masanın üzerine bıraktı, üzerine koydu. A seçeneğini eledim. A, ilgisi yok. Sorduğum soruları cevapsız bırakıyorsun, yanıtlamıyorsun demek istiyor. B seçeneğini eledim. Oraya gitmeyi bıraktım artık. Oraya düzenli bir şekilde alışkanlığımın gereği gidiyordum ama ondan artık vazgeçtim, bıraktım. Doğru cevabım C seçeneğidir. Yarın sabah bırakırız evine, evine kadar götürme anlamında yine kullanılmış D seçeneğinde cevap C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamıyla kullanılmıştır diyor. Bakalım hemen A seçeneği bayan daha yüksek bir sesle bağırdı. Çocuklar yüksek kelimesini burada uzunluk ölçü birimi gibi kullanabilirsin. O zaman ancak gerçek anlam olur. Dağın yüksek olması ya da bir yerin alçak olması. Burada ondan bahsetmiyor. Sesinin fazla çıkması, gür çıkması A seçeneğini eledim. Gayet açık ve anlaşılır bir üslup kullanmıştım. Her şeyi anlatan bir üslupla demek istiyor. Açık kelimesi yine burada gerçek anlamıyla değil. Boş gözlerle, dalgın olan gözlerle bana baktı. D seçeneğini de eledim. Çalışırken kuşları dinlerdik. Kuşların sesini işitme duyu organıyla e, algılamaya çalışıyorsun. Gerçek anlam tabii ki. Doğru cevabım B seçeneğidir. altı numaralı sorumuz numaralandırılmış cümlelerden hangisi atasözlerin özelliklerinden birisi değildir? Çocuklar atasözleri kalıplaşmış sözlerdir. Hiçbir kelimenin yerini değiştiremezsin, eş anlamlarını bile getiremezsin. Genellikle nasihat ve öğüt anlamı taşırlar. Bu da doğru. Söyleyeni belli olan sözlerdir. Anonim olan, sözleri belli olmayan e, sözlerdir sevgili öğrencim. Söyleyeni belli değildir. dört numara doğru cevap D seçeneği. yedi numaralı sorumuz aşağıdaki dizelerden hangisinde kişileştirme yapılmıştır? İnsana ait, insana özgü olan bir davranışın, bir hareketin insan dışındaki başka bir varlığa yüklenmesidir kişileştirme. Şimdi tarlalarda güneş vardır, karlar donmuştur otların uçlarında. Bekleme, ağlama, beni çağırma, tükendi dermanım gelemiyorum. Dinle yolcu, bu ses onun sesidir. Sinsi adımlarla akşam yürüyor. Karanlıkta bulutlar parçalanıyor, sokak lambaları birden yanıyor. Buraya baktığım zaman adımların sinsi olması, sinsi burada insana ait olan bir özelliktir. Adımlara diyorsan orada bir kişileştirme vardır diyebilirim. Doğru cevap C seçeneği.
Bir diğer sorumuz, ben yazdığım bir hikayenin on yıl sonra da yüz yıl sonra da okunacak bir değer taşımasını isterim diyen bir yazar aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Hikaye, hikayelerini anlaşılır bir dille yazdığını değil, hikayelerin kalıcı olmasını amaçladığını kenarda kalsın. İleride hikayelerinden çok para kazanacağı alakası yok, eledim. Yazdığı hikayenin herkese sevilmesini beklediğini, hayır sevgili öğrencim, burada vurgulamak istediği on yıl sonra da yüz yıl sonra da okunacak bir değer taşısın, o zaman hikayeleri kalıcı olsun. yüz yılda geçse, iki yüz yılda geçse o hikayeleri okunsun. Bu da kalıcı olmayla ilgilidir. Cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz, bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bakalım. Spor yapan öğrenciler sınavlarda yüksek puan alıyor, alıyorlar. Kendilerine özgüvenleri artıyor. Üniversite sınavlarında daha başarılı oluyorlar. Yüksek puan alarak kazanılan liselerde spor yapan sayısı daha fazla. Lisanslı olarak spor yapanların sayısı oran olarak en fazla fen lisesinden çıkmıştır. İkinci olarak Anadolu liseleri ve bunu takiben sağlık meslek liseleri olarak belirlenmiştir. Yani demek oluyor ki spor yapan öğrenciler hep en güzel okullara yerleşmişler. Bu okullara yerleşirken çok yüksek puan almışlar diyor bize. Spor yapan öğrenciler derslerinde de başarılıdır diyor bize. Ben bunu değinildiğini görüyorum. A seçeneğini eledim. Yüksek puanlı liselerde spor yapan sayısı daha fazladır diyor. Yüksek puanlı derken burada Fen Lisesi sevgili öğrencim. En fazla Fen Lisesi'nden çıkmıştır. İkincisi Anadolu Lisesi, takiben Sağlık Meslek Liseleri, bunlar yüksek puanlı liseler, B seçeneğinde eledim. Fen liseleri spor müsabakalarında başarı elde etmiştir. Şimdi burada baktığın zaman sevgili öğrencim, lisanslı olarak spor yapanların sayısının oran olarak en fazla Fen Lisesi'nden çıkmıştır diyor. Sadece lisanslı olarak spor yapanların sayısını oranlamış. Herhangi bir şekilde başarı elde ettiğinden bahsetmemiş burada. Doğru cevap C seçeneğidir. Spor yapan öğrenciler iyi okullara yerleşmişlerdir. Baktığım zaman bu okullara yerleşirken çok yüksek puan almışlardır. Yine D seçeneğinde elendiğini görüyorum. Bir diğer sorum, Ali merakını gidermek için hangi türde yazılmış eserleri okumalıdır? Dünyaca ünlü bir futbolcu olmak isteyen Ali bu sporda başarı kazanmış ünlü futbolcuların hayatını merak etmektedir. Hayatını merak ettiyse o zaman biyografi tarzı, çünkü biyografide biliyorsun ünlü kişilerin hayatlarını anlatıyor. E, eserleri okuman gerekiyor. Cevap B seçeneği. Bir diğer sorum, bir arabanın yüksek hızda daha çok yakıt tükettiği herkesçe bilinir. Bunun aksi de söylenebilir. Gerektiğinden yavaş giden bir araç da haddinden fazla yakıt harcayabilir. Ancak yakıt sarfiyatını artıran farklı durumlar da vardır. Arabayı doğru viteste kullanmamak ve buna bağlı olarak motor değerinin yükselmesi de arabanın yakıt sarfiyatını artıracaktır. Ayrıca çok fazla dur kalk yapmak da cebinize zarar verecektir diyor bize. Bu bilgiler ışığında yakıtı bitmek üzere olan bir aracın yakıt istasyonuna yetişebilmesi için alması gereken Tedbirleri gösteren tablodaki bilgilerden hangisi doğrudur diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Şimdi bakın birinci cümlede yüksek hızda daha çok yakıt tükettiği herkesçe bilinir. Bunun aksi de söylenebiliyor. Gerektiğinden yavaş giden bir araç da haddinden fazla yakıt harcayabilir. O zaman bunun hızının orta düzeyde olması gerekiyor. Aracın hızı. B ve C seçeneklerini eledim. A ve D üzerinden gidelim. Motor devri için birinde yüksek birinde düşük diyor. Dikkat et lütfen. Arabayı doğru viteste kullanmamak ve buna bağlı olarak motor devrinin yükselmesi de arabanın yakıt sarfiyatını artıracaktır. O zaman motor devrinde yüksek değil düşük olması gerekiyor. Kullanılacak yolla burada şehir dışı. Doğru cevabım D seçeneği. Çocuklar şehir dışını şuradan anlayabilirsiniz. Ayrıca çok fazla dur kalk yapmak, şehir içerisinde dur kalk yapmak yine e, trafikte sıkça rastlanan bir durum. Bu yine yakıtı etkilediğini söylüyor. O zaman kullanılacak yolun da şehir dışı olması gerekiyor. Sana göre. Bir diğer sorumuz, numaralanmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır? Bakalım. Tablo geceleyin bir bahçede duran bilge görünümlü bir adamı resmediyordu. Adam eliyle bir kapıya vuruyor ve içeriden bir ses bekler halde duruyordu. Bir bahçeyi tasvir eden bu tabloya Kainat Işığı adını vermişlerdi. Londra Kraliyet Akademisi'nde bir ressamın tablosu sergileniyordu. Sevgili öğrenciler şöyle olması gerekiyor. dört numara. Londra Kraliyet Akademisi'nde bir ressamın tablosu sergileniyordu. Bir bahçeyi tasvir eden bu tabloya Kainat Işığı adını vermişlerdi. Anlamsal bütünlüğü lütfen yakalamaya çalışın. İki değil sonra dikkat et, bire geçtim. Tablo geceleyin bir bahçede duran bilge görünümlü bir adamı resmediyordu. Yani önce bu cümleyi söyler, daha sonra bence ayrıntı verirsin. Adam eliyle bir kapıya vuruyor ve içeriden bir cevap bekler halde duruyordu. dört, üç, bir, iki. Cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yok? Sorumuzu biraz daha büyütelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur diyor. Hemen bakıyorum. Sınava gelirken yanında mutlaka yedek kalem getirirdi. Yorgunluktan ayakta duracak hali kalmamıştı. Mesela ayakta duracak halinin kalmaması yorgunluktan, eledim hemen. Kardeşlerimi mutlu etmeyi sevdiğim için onlara küçük hediyeler alırdım. C seçeneği de kenarda kalsın. Hava durumunu dinlediğinden şemsiyesinin yanında getirmiş. Şemsiyesinin yanında getirmesinin sebebi hava durumunu dinlemiş. D'yi de eledim. Sınava gelirken yanında mutlaka yedek kalem getirdi. Neden yedek kalem getirirdi? Çünkü sınava gidiyormuş sevgili öğrencim. Evet, A seçeneği güzel bir çeldirici. Burada amaç sonuç ilişkisi vardır. Dikkat et lütfen. Kardeşlerimi mutlu etmeyi sevdiğim amacıyla onlara küçük hediyeler alıyorum. Benim bir amacım var. Kardeşlerimi mutlu etmek. Ve bu doğrultuda onlara küçük hediyeler alıyorum. Doğru cevabım C seçeneğidir. Çünkü C seçeneğinde amaç sonuç cümlesi var.
Bir diğer sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Öznel mi nesnel mi? Onu istiyor bizden sevgili öğrencim. Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı Osman Zeki Üngör tarafından bestelenmiştir. Burada duygu, düşünce, yorum, beğeni yok. Herkes tarafından kabul edilen bir bilgi nesnel bir anlatımdır. Oturup saatlerce futbol izlemek bana zaman kaybı gibi geliyor. Bu senin düşüncen. O zaman öznel bir ifadedir. Günlük yaşamdaki sorunların anlatıldığı bu kitap herkeste merak uyandıracak. Bu senin kendi yorumun, öznel bir ifadedir. Merak kelimesine. Yani o kitap bana merak uyandırmayacak belki de. Bu senin düşüncen. İnsan kendisine yapılan iyiliği de kötülüğü de asla unutmaz. Yine senin düşüncen öznel bir ifadedir. Dolayısıyla farklıyı bizden istiyor. Nesnelle cevap A seçeneği. on beş numaralı sorumuz, aşağıdaki cümlelerden hangisinde zaman kayması yoktur diyor bize sevgili öğrenciler. Okullar iki ay sonra açılıyor değil, açılacak. Burada e, geçmiş zaman anlamında ama baktığım zaman şimdiki zamanla çekimlenmiş. Dudaklarında bir gülüşle bakıyor, kenarda kalsın. Nasrettin Hoca bir gün dama çıkar. Her zaman mı çıkar? Geniş zamanda hayır. Bir gün dama çıkmış, geçmişte yaşanılan bir olayı anlatıyor bize. C'yi de eledim. Önder yarın İzmir'e gidiyor değil, gidecek demesi gerekiyor. D seçeneğini de eledim. Şu anda dudaklarında bir gülüşle bakıyor. Şimdiki zamanda doğru cevap B. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki cümlede altı çizili sözcükler zarf görevinde kullanılmıştır. Bu zarfların türleri sırasıyla aşağıdaki şıkların hangisine doğru bir şekilde verilmiştir? Çocuklar, zarflar bir diğer adıyla belirteç, eylemleri belirten sözcükler. Eylemi bulacaksın ve ona sorular soracaksın. Ne zaman gibi, nasıl gibi, ne kadar gibi. Bakalım nasıl geçiyor sınavın? Nasıl zaten burada soru zarfı olarak karşımızda duruyor. Bütün seçeneklerde de var. Soruları doğru cevapladın umarım. Eylem burada cevaplamak eylemi. Nasıl cevapladın? Sen eyleme nasıl sorusunu sorduğunda ortaya durum zarfı çıkar. D seçeneğini eledim. Biraz zorlanmışsındır. Ne kadar zorlanmışsındır? Biraz sevgili öğrencim. Dolayısıyla yer yön zarfı olması gerekiyor. Üçüncü de miktar zarfı, B seçeneğini eledim. Yorulduysan az sonra dinlenebilirsin. Eylem olan kelimenin altını çizip ona hemen sorumuzu soracağız. Ne zaman, ne kadar, nasıl gibi sorularla biz zarfları rahat bir şekilde çıkartabiliriz. Ne zaman sorusunu aldığın cevap ne olur? Tabii ki zaman zarfı. Bakın burada miktar zarfı diyor. A seçeneği de gitti. Doğru cevabım C seçeneğidir.
Bir diğer sorun, buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Ne diyor? Ek fiillerin iki görevi vardır. İsim soylu sözcükleri yüklem yapar. Basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapar diyor bize. Hemen bakalım. Annem hep bize güzel yemekler hazırlardı. Saatini kurup sabah erkenden kalkmıştı. Dünden beri ondan haber yoktu. Sağlığını korumak için spor yapıyormuş. Fiiller hazırlamak, kalkmak, yoktu. Bu bir fiil değildir. Yapmak bir fiildir. Yapıyor. Şimdiki zamanın e, baktığın zaman rivayeti karşımda. Burada yor eki de muş eki de sevgili öğrencim e, fiil kip eklerindendir. İkisi bir araya gelmiş, birleşik zamanlı olmuş. Hazırlardı. Oradaki R harfini görüyorsun tabii ki. Oradaki R harfi oradaki fiili geniş zamanlı yapıyor. Yanında da d d geçmiş zaman kipini almış. Kalkmıştı derken hem mış ekini görüyorum hem d d ekini görüyorum. Ama yok, yok kelimesi zaten burada mekmak mastarını getirdiğin zaman isim olduğunu görürsün. Demek ki bu isim soylu sözcükleri yüklem yapan bir ek fiildir. Diğerlerinden de farklıdır. Doğru cevap C seçeneği. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki cümlelerde bulunan birleşik fiillerden hangisi farklı bir yolla oluşmuştur diyor bize. Sevgili öğrenciler, testteki bütün soruları çözüverdik. Kurallı bir birleşik fiil var burada. Düşe yazdığı yapabilirim kurallı birleşik fiiller arasındadır. Ama B seçeneğinde annem bana ödevimde yardım etti, yardımcı eylemle olmak gibi, etmek gibi oluşan bir birleşik fiil vardır. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki tabeladaki anlatım bozukluğunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Lüzumsuz çöpleri lütfen çöp sepetine atınız. Burada bir anlatım bozukluğu var. Acaba bunun sebebi nedir? Lüzumsuz, yani gereksiz demek çocuklar. Gereksiz çöpleri. Ya çöp herhalde sana gerekmediği için çöp olmuştur değil mi? Hani çöp ki sen onu gereksiz buluyorsun ki çöp e, kutusuna gönderiyorsun. Dolayısıyla bizim bunu söylememizde lüzumsuz kelimesine ihtiyacımız var mı? Gereksiz bir tane sözcük kullanılmış. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorum, bu kitabı daha önce okumuştu cümlesindeki fiilin olumsuz soru şekli aşağıdakilerden hangisidir? Fiil olan kelimemiz okumuştu. Mesela okumayacaktı. Soru değil bu. Bunun olumsuz soru şeklini istiyor. Okumamıştı. Seçeneklerden bile gidebilirsin.
Şimdi önce bunun oku e, olumsuz olmasını istiyor. Okumuştu. Ne olur? Okumamıştı. Değil mi? Okumamıştı. Ama ben hemen buna bir soru e, mı mi'yi getirmem gerekiyor. Okumamış mıydı? Mıydı? Çocuklar buradaki dı di'yi ellemeyeceksin. Mış mişi ellemeyeceksin. Sadece sorun e, olumsuzluk ekini buraya getirmen gerekiyor ve soru olan mı mi ekini de buraya getirirsen e, her türlü soru yaparsın diye düşünüyorum. Cevabım B seçeneğidir. Yazılım sona erdi. Yazılı sonunda aldığın puanı lütfen bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaş. Bütün herkese başarılar.